Selamünaleyküm. Mike var mı arkadaşlar?
Mike var ya. Şükür.
Mike var.
Anam anam takıma bak.
Mike kim ya?
Mike Tyson kanka. Bak buraya tel attı kanka, dikkat edin.
Tel ne kanka?
Tel ne amına kodum ya. Kanka tel ne?
O bir şey atıyor kanka. Tel atmıyor mu oğlum?
Ya Kevser.
Gruptan niye ses gelmiyor ya Ahmet?
Ben de onu anlamadım kanka ya.
Arkadaş bana mı yedin acaba?
O ne amına koyayım?
Üç amına koyayım.
Kanka sadece yabancılarla konuşabiliyorsun.
Öyle banın amına koyayım kanka.
Ses versen seç.
Alo, alo,
Evet.
Evet.
alo.
Evet evet.
Evet, var var.
Oğlum ses ver dedi.
Ses ver diyorum. Hani ses ver ki-
Veriyorum oğlum zaten bak sinirlendirme beni.
Herkes farklı anladı, tamam sıkıntı yok.
Vandal skin olan var mı ya? Ölen olursa direkt seslensin.
Bize dikkat edin.
Bırakıp gelirim. Yükseliş yeteneğim var. Sıkıntı yok.
Oğlum oyundaki her şeyi yanlış söylüyorsun ya. İlaç, Vandal, yükseltme.
Vandal kim kanka?
Pil bitiyor. Hızlı hızlı.
Güzel.
Jet bu arada
E amına koyayım. Söyle. Konuş artık.
Evet kızlar nasılsınız?
İyidir ya.
Harika.
Şimdi.
Sen ooo kanka üç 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 üç.
Bence biz burayı oynadık.
B oynama vardı bir tane.
Geri döndük, geri döndük. Evet evet geri döndük.
Vardı B'de kanka. Vardı B'de. Kanka bu Sage duymuyor mu?
Ee, Sage- Duyuyor duyuyor kanka.
Duyuyor duyuyor.
Sage bizim pire.
Benim pirem amına koyayım.
Ne alaka? Adam iki dakikada beni sahiplendi birader.
Yakın. Ne yapıyor oğlum?
Kanka direksiyon setiyle mi oynuyorsun sen ya?
Sağda kesin. Kesin anamı babamı basıyorum sağda.
Bir de beş-
Ya bet, bet ol ailem amına koyayım. Sağda kesin.
Jet bu arada.
Söyle yarram. Söyle lan top. Ha söylesene.
Nerede amına koyayım?
Neden?
Tamam şimdi ne oynuyoruz biliyor musunuz?
Seks.
Olabilir. İşte omun attırayım sana.
Ne dedi?
Attırdım ama.
Ahmet mi?
Üst köşe sağ. <laughs> İpo'ya bak.
Öyle bir şey yok.
İzle babayı.
Üst köşe. Vandal Vandal yok mu?
Vandal aynen kral.
Kanka Türkçem biraz çok iyi değil o yüzden.
Beyler ben azdım ya.
Türkiye Atatürk Cumhuriyeti'nindir.
<laughs> Ya sik.
Ne oldu oğlum ya?
Takıma bak ya. Biri diyor Vandal, biri Pitbull, diğeri diyor Atatürk. Neydi Atatürk? Ya unuttum kanka.